Eğer sıfır hastalıkla altmış yaşa girmek istiyorsanız ellinci doğum gününüz köprüden önceki son çıkıştır. Ama bunu otuzda eğer alırsanız, araştırmalar bunu bilimsel olarak doğruluyor.
Evet.
altmışta değil yetmişte de diyabetiniz olmaz. yetmişte değil seksende de kalp damar hastalığınız olmaz. Ama bugünün tıbbı, ben abi karışmam senin sağlığına, o Hipokrat, o İbn Sina, o Biruni tıbbında kaldı. Ben önce senin hasta olmanı beklerim. Hasta olduktan sonra aa sen hastalanmışsın deyip teşhisini koyarım. Teşhis koyarken bir paranı alırım. Sonra tedavi etmem lazım seni. Zaten görevim o. Doğru, doğrusunu yapıyorum. Bir de o zaman senin devrene girerim. Yani ben beklerim, netice ortaya çıkar, sonra devreye girerim. Hayır. Bizim tıbbi etik ve yeminimiz bizi sizin sağlığınızı korumakla görevlendiriyor. Hastalığınızı tedavi etmek bir sonraki görevimiz.
Evet.
Yani biz tıbbi ahlakımız, tıbbi etik değerlerimiz bize, bizim adımız Sağlık Bakanlığı. Onun için Sağlık Bakanlığı. Dünyanın hiçbir yerinde e, Hastalık Bakanlığı diye bir tabir yok.